Sevgili seyirciler, televizyonculuğun en önemli unsuru bir ülkede ya da bir ilde ya da bölgede neler gelişiyor? Bütün gelişmeleri kamuoyuyla paylaşmaktır. Kamuoyuyla paylaştıktan sonra direkt yani meselenin muhataplarıyla yüz yüze gelmektir. O da vatandaştır. Bizler her haber yaptığımızda ekranları karşısındaki izleyicilerimizle aslında göz göze geliyoruz. Biz hem kalbimizden, yüreğimizden ve gözlerimizden birbirimizi okumaya çalışıyoruz sevgili seyirciler. Dolayısıyla biz kamuoyundaki bütün gelişmeleri sizlere aktarırken sizlerin de fikir ve düşüncelerini almadan olmaz fikrine sahibiz. Az önce bahsettik ya, herhangi bir konu olduğunda o konuyu asıl gerçek muhatabı vatandaşa sormalıyız dedik. Biz de Van'da bazı vatandaşlara iklim değişikliğini sormak için mikrofon uzattık. Aldığımız cevapları birlikte izliyoruz.
VanGölü T V, Van'ın nabzını sokak röportajlarıyla direkt halkın görüşlerini yansıtarak tutuyor.
Diyeyim sana ne ne.
Ülkemizin insan hakları ve demokrasi alanında kalkınabilmesi için tüm renkten, partiden, ırktan insanlara mikrofon uzatıyoruz.
Sokakların nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Van halkına iklim değişikliği hakkında sorusunu sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
İklim değişikliği işte dünyamızın yeni belasıdır. Korona nasıl bugün halkın belası ise iklim de yarın halkımızın, dünyanın başına bela olacak bir şeydir. İklim değişikliği bu gazın, parfümün, insanların vahşice doğayı katletmesine dolayı iklim değişikliği gerçekleşiyor.
İklim değişikliği geçen senemize göre bu sene sanki biraz daha iyi oldu. Çünkü geçen sene bayağı bir kuraklıklar falan oldu. Bu sene zaten denizlerimiz, göllerimiz bayağı bir çekildi geçen sene. Bu sene ise biraz e, denizlerimiz yine topladı kendilerini, göllerimiz topladı. Bence bu sene daha iyi ama e, soğuk oldu bu kış.
Van'da bazı vatandaşlarımıza iklim değişikliğini sorduk.
Çok yağmur yağmış, çok bereketli olur. İyidir.
Gerçi birkaç sene önce mesela daha ileri, ilerleyen seneler daha güzeldi. Birkaç sene iklim değişikliği vardır. Ama mesela kuraklık, hele hele bizim orada kuraklık çok var. Su sıkıntısı çok çekiyoruz. Yani su yok. Hayvan hayvancılık şeyleri, bu sulama yerleri hiç yoktur. Yani çok bayağı kıtlık var yani.
Ee, kuraklık sizin hayvanlarını etkiliyor mu?
Etkiliyor, evet. Etkiliyor. Yani bayağı etkiliyor.
Bayağı bir vardı geçen senede ama bu sene normal yani. Bu sene inşallah düzelir.
Ee, peki bu sene kar nasıl yağdı? Kışın ortasındayız mesela, akşam yağmur yağdı.
Vallahi güzel. Güzel, evet güzel. Bu Türkiye'nin her yerinde bu, bu sene hem yağmur hem kar bayağı bir şey oldu yani, etkili oldu, güzel.
Kuraklık sizi etkiledi mi?
Kuraklık geçen sene bayağı bir etkiledi, evet. Etkiledi, evet.
Mesela ne şekilde etkilendiniz kuraklık?
Vallahi bizim buralarda genellikle çiftçilikle ilgili, yani hayvancılıkla ilgili uğraşıyoruz. Ee, Yani her şey pahalandı yani. Her şey bayağı yani bir sıkıntı oldu yani bizlerden bayağı bir.
Peki kuraklığın pahalılıkla ilgisi mi var?
Aynen evet.